And the game won't change.
Bu Cansel'in lisesiydi herhalde.
Canser'in neyi?
Lisesiydi herhalde.
Ha, burada mı okudu?
Hı-hı. Kocatepe'nin orada işte.
Ben Can Can'ın hangi okulda okuduğunu bilmiyorum ki.
Hoca Sinan mıydı? Düşünüyorum.
Koca Mimar Sinan mıydı acaba?
Öyle bir şey.
Ay çok kötüyüm gerçekten.
Benim harfim.
Biliyor musunuz bunu Aleyna'nın eşinin babası <laughs> hediye etti.
Aa!
Metin amca buradan seni çok seviyoruz.
Aa, evet canım babam.
Ay. Şu anda nereye gidiyoruz biliyor musunuz aşklarım? Kafa make-up. <laughs> Kafa çek. Check-up'a gireceğiz.
Kafa masajı desene ya.
<laughs> Yani biraz uyalayım dedim. Evet, şimdi benimle birlikte kafa masajına gidiyorsunuz, geliyorsunuz, birlikte eğleniyoruz. Sokak çok güzel.
Sokak güzel canım.
Evet, istikametimiz arkadaşlar şu anda Bahçeli Evler'deyiz. Benim hala uykum var, uykum.
Benim de.
Tırnaklarıma bakın aşklar. Biz bu arabayı ne kadar güzel yıkamıştık. Aleyna hiç dokunmamış ya Rabbi. Evet, bu arabayı ne zaman yıkamayı düşünüyorsun?
Ya çok çabuk kirleniyor. Hemen bir yağmurda.
Siyah araba olduğu için <laughs> bizim araba bu kadar kirlenmiyor dostum. Öyle şimdi bu gerçekten çok çok yorgun.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Ama birazdan iyileşeceğini düşünüyorum.
Ben zaten yorgunum.
<laughs> Aa, odanın simli hali çok güzel. Aliş. <laughs> Hadi yat. Tamamen bu bir rahatlama seansı gibi bir şey olacak bizim için yani. Benim biraz rahatlamam lazım çünkü. Nasıl hissediyorsun?
Uykulu.
<laughs> Daha başlamadı da ondan o.
Biraz uyuyayım.
Ay.
Uyku şişiremem.
Büyük ihtimal biz masaja girerken arkadaşlar bu ışıkların hepsi kapanacak. Belki çok çekim alamam. Çünkü belki 30 dakikada uyuyacağım yani. Ama bekliyorum şu an. Evet, bir mistik masaj sonundayız şu anda. 45 dakikanın sonunda. Nasılsın? Nasılsın? İyi misin?
Evet.
<laughs> <laughs> Ha? Görmedim onu sokup çıkardığını. Dur ben seni sokayım gel. <laughs> Tamam git orada sok. Git kendin orada sok tamam. Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Kıvırcık olmanın avantajı yemin ederim. <laughs> Çok tatlısın. Bir de al beni çek. <laughs> Hayallerin hep senin olsun. Olsun. Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Bugünüm o kadar tempolu geçiyor ki annem çağırdı şimdi. Etli ekmek yiyeceğiz.
Sen Tarzan mısın?
Evet. Ay. Tarzan değilim ya. Bugün masaj yaptıracaktık ya omuzlarımıza. Ben de üstümü çıkartmayayım diye böyle yarımdan yarım giydim.
He, ne oldu? Yaptınız mı?
He yaptık.
Güzel oldu mu?
Sen çok güzelsin. Ne yapıyorsun anneciğim? Aç karnımı doyurmaya çalışıyorum. Biz yine buluştuk. Hani sen yorgundun.
Annem arayınca, hayır önce annem arayınca ben demeli.
Hani eve gidecektin. Beni eve bıraktı.
Hayır. Ama annesi arayınca akan sular durur.
Aynen, annem deyince tamam.
Evet. Etli ekmeğimiz geldi. Yine beni ikinci kez bırakıyor. Teşekkür ederim. Thank you. Bye bye. Bugün gerçekten çok tempolu bir gündü yani. Ufacıktan hemen yemek yedik, eve geldim. Şimdi hızlı bir şekilde misafirlerim, anlık misafirlerim aradı. Çaya geleceklerini söylediler. Hemen pratik bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Hadi gidelim. Evet, misafirlerimi bu şekilde ağırladım. Şimdi şurayı temizleyeceğim. Çok dolu dolu bir gün yaşadık gerçekten. Olsun, harikaydı. Bu arada bunu dün aldım arkadaşlar. Bu artık benim yeni gelinim. Evimi pırıl pırıl yapacak tek güvenebileceğim kişi o. En çok abla evini göster, abla ev vlogu istiyorum diyorsunuz. Bunu bir iki hafta sonra düşünebilirim. Gerçekten evimi size göstermek için çok heyecanlıyım. Bu arada Burak için de bugün özellikle kızartmalı tür bir şeyler istedi. Hemen onu da gösteriyorum. Bugün patates kızarttım. Yani kızartıyorum. Birazdan da işte domates, salatalık. İşte domates, salatalık. Bugün kahvaltılık bir şeylerle doyuracak karnını. Çünkü ben etli ekmek yedim. Ben doydum yani. Ne yapayım? <laughs> Ama dayanamıyorum seni böyle görünce. <laughs> Evet, teşkilatı izliyoruz şu anda. Benim çayım bitti. Çay demlemeye gideceğim. Yemeğini yedi. Antep fıstığını yedi. Buraya koydu. Ben iyicene kızayım diye. <laughs> Of of, neler çekiyorum ben. Görün görün. Bir maske zamanı gelmesin mi? Hadi maskelenelim. Hazırsanız yapıyorum. Duduf duf duduf. Wow. Ben haftada 2 kere maske yapıyorum. Bir de bunun C Plus'ı var. Onu kullanıyorum genelde. Bir sürü maskem var. Şimdi size gösteririm hepsini. Hazırsanız maskeleniyoruz. Ay. Ya bu maskelerin tek sıkıntısı ne biliyor musunuz? Aşırı soğuk ya. Ve sıcak bir evde duruyorlar. Bunlar nasıl soğuk anlamıyorum. Evet, maskelendik. Siyah rengini gerçekten çok seviyorum. Maskemin siyah olması da favori time. Bu arada bir bunu 15-20 dakika falan bekleteceğim. Sonra çıkartacağım. Bakalım yüzüm nemlenecek mi? Son zamanlarda gerçekten şahmeran bağımlısı oldum. Önceden hiç takmıyordum. Şimdi şu şahmerana bayılıyorum. Bu şekilde. Ya bu ara şahmeran bağımlısı oldum. Aşırı hoşuma gidiyor. Ellerimi gerçekten zarif gösteriyor. Çünkü benim ellerim biraz tombiş. Bu şekilde zarif gösteriyor. Aşırı hoşuma gidiyor yani. Görebilirsiniz. Bir de bunun yıldızısı var. Gerçekten çok tatlı. Ayrıyetten yenisini aldığımda eskisini hep unutuyorum. Mesela bunu 2 hafta önce almıştım. Bunu unuttum. Şu an o kelebekliği takıyorum. Şimdi şuna başladığım zamanlara kelebekliği unuturum büyük ihtimal. Size bir kolyemi göstereceğim. Şu kolyenin güzelliğine bir bakın. Bu kolyemi bikinimin üstüne aldım. Bikinimle aynı diye. Bakın. Ne söylesek. Bak bana bir gör beni duy. Ne zaman 15 dakika geçecek ya? Evet, şimdi Burak'ın yanına gidiyoruz. Şş, bakalım tepkisi nasıl olacak. Bu arada gözlerimin rengi modum. Hadi gidelim. Aşkım. Aşkım. Saçını mı yapıyorsun? Yapmıyorum. Aşkım bak giriyorum. <laughs> Bak cevap versene. Ne yapıyorsun? Be! Aşkım.
Hiç rahat bırakmıyorsun.
Aşkım ya maskemi gösterecektim. Aa, saçın çok güzel olmuş. Komik mi olmuşum?
Komiksin.
Hayır değil. Beni öpsene. Ha, yanağımdan öp, yanağımdan. Öp dedim. Tamam tamam hadi. Hadi. Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bu korkmadı arkadaşlar. <laughs> Bu işte bir gariplik var. Alıştı değil mi? Bence alıştı ondan. Ben...
Korktun mu? Doğru söyle. <laughs> He.
Lan bir şey diyeyim mi? Tam hapşıracaktım.
<laughs>
Tamam mı? Şuradan çıkarayım kendimi ayarladım. Hapşıramadım.
Başaramadım değil mi? Başardım.
Ben korkutacaktım ya.
Gol. Tepkini izlemek ister misin?
Evet, hayır. Bu arada paylaştırmam bana haberin olsun.
Ha?
Paylaşamazsın.
Öyle bir şey yok. Her çektiğimi paylaşırım.
Öyle bir şey yok. Dava ederim seni.
Ha?
Dava ederim.
Ne diyeceksin?
Benim rızam olmadan videolar paylaşılıyor. İşte.
Bakın süre doldu. Açıyoruz. Bu arada gerçekten çok iyi nemlendi ve yüzüm şu an birazcık üşüyor. Evet, bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Lütfen bildirimlerini açmayı unutma. YouTube kanalıma abone ve like atmayı unutma. Seni çok seviyorum. Böyle videoların devamı gelecek. Kendine dikkat et.